Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi konu anlatım videolarına hoş geldiniz. Şimdiki konumuz ortak mirasımız ünitesindeki ortak miras ögeleri. Ortak miras ögelerinde ilk bakacağımız kavram tarihi varlıklar kavramı. Tarihi varlıklar geçmiş uygarlıklardan günümüze kadar ulaşan din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat, mimari gibi alanlarda ortaya konan eserlerin tümü. Tarihi varlıklarda kendi içinde ayırıyoruz. Tarihi mekan, tarihi eser ve tarihi nesne olarak üçe ayırıyoruz. Tarihi mekan, geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara deniyor. Yani aslında tarihi mekanlar insanların yaşadıkları yerler. Baktığımda Safranbolu evleri ve Çatalhöyük Antik Kenti'ni örnek verebilirim. Tarihi eser ise geçmiş uygarlıklardan kalan kalıntı ve eserler. Yani aslında yapılar tarihi eser. Örnek olarak ise Malabadi Köprüsü'nü ve Galata Kulesi'ni örnek olarak gösterebiliriz. Tarihi nesne ise geçmişten bize kalan ve tarihi değer taşıyan eşyaların tümü. Örneğin Padişah Tuğrası ya da Hazreti Muhammed'in kılıcı tarihi nesne olarak e, örnek gösterilebilir. Ortak miras ögelerinde UNESCO'ya bakacağız şimdi. UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün aslında kısaltılmış ismi. Dünya genelinde farklı kültürlere ait kültürel miras ögelerini belirleyerek bunların korunması için çalışmalar yürütüyor UNESCO. UNESCO kültürel mirası somut ve somut olmayan olarak ikiye ayırıyor, yani sınıflandırıyor. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde dokuz yüz yetmiş iki somut ve yedi yüz otuz somut olmayan öge bulunmakta. Somut miras ögesi nedir? Somut miras, tarihi yapılar, anıtlar, arkeolojik alanlar gibi fiziksel olarak var olan kültürel değerler. Yani görüyorsunuz arkadaşlar gözünüzle ya da dokunabiliyorsunuz. Bunlar somut miras ögeleri. Örnek olarak ise Cumalıkızık Köyü'nü verebiliriz somut miras ögelerine. Somut olmayan miras ise gelenekler, ritüeller, diller, müzikler ve el sanatları gibi maddi olmayan kültürel değerlerdir. Azerbaycan'daki pehlivanlık kültürü somut olmayan miras ögelerine örnek gösterilebilir. Ortak miras ögelerinde somut mirasa örnek gösterecek olursak Peru'daki Machu Picchu'yu örnek gösterebiliriz. Somut olmayan mirasa ise Napoli'ye özgü pizzacılık geleneğini örnek gösterebiliyoruz. UNESCO'nun bir bölgeyi veya bir yapıyı Dünya Miras Listesi'ne alması için belli kriterleri var. Bu kriterlere baktığımızda insanlık tarihinde önemli bir aşamayı göstermeli. Yaşayan ya da ortadan yok olmuş bir kültürel geleneğe veya bir medeniyete tanıklık etmeli. Mimarlık ya da teknoloji, anıtsal sanatlar, şehir planlama alanlarındaki gelişmeler ile ilgili insani değerler arasında alışverişi sağlamalı. Evrensel öneme sahip olaylar veya yaşayan geleneklerle ilgili olmalı, farklı bir doğal güzelliğe ve estetik öneme sahip alanlardan oluşmalı. Denizli'deki Pamukkale travertenleri farklı bir güzelliğe sahip. İspanya'daki flamenko dansı Kültürel geleneği yansıttığı için somut olmayan kültürel miras listesinde. Ortak miras ögelerinde Türkiye UNESCO'ya dört Kasım bin dokuz yüz kırk altıda katılmış. UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'den yirmi bir somut, otuz somut olmayan öge bulunmakta. UNESCO'nun somut kültürel miras listesinde Türkiye'den örnekler verecek olursak Nemrut Dağı heykelleri, Göreme Milli Parkı ve Kapadokya'nın kayalık alanları, Karain Mağarası, Pamukkale Travertenleri ve Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nı örnek olarak gösterebiliriz. UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesinde Türkiye'den örneklere devam edecek olursak kuş dili, meddahlık, Mevlevi sema töreni, aşıklık geleneği, Nevruz ve Karagöz Hacivatı ya da Kırkpınar yağlı güreşlerini örnek olarak gösterebiliriz. Ortak miras ögeleri konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.